Sahte, merdiven altı, lisanssız ve paranızı ödemeyen sitelere artık son. Birazdan tanıtacağım en iyi güvenilir bahis siteleri lisanslı ve güvenilir olan sitelerdir. Sizlere öyle üç site vereceğim ki bu siteleri uzun süredir denedim ve her birinde yüksek yatırımlar yaparak çekim süreçlerini test ettim. Ama başlamadan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İlk siteye gelecek olursak, M C A lisansına sahip olan ve iki bin on beş yılında kurulan bu site, yirmi dört saat içinde altı milyon çekim yapma imkanı sunuyor. beş bin Türk Lirası hoş geldin bonusu, spor ve casino bonusları gibi çeşitli promosyonlar sunmaktadır. Sürekli oynadığım bir site olmasıyla güvenilirliğini deneyimledim. İkinci siteyle devam edelim. iki bin on bir yılında kurulan ve M G A lisansına sahip olan bu site günlük beş milyon çekim hakkı sunuyor. Ayrıca altı bin Türk Lirası hoş geldin bonusu da mevcut. Her gün bedava free spinler, hoş geldin bonusları gibi seçenekler sunuyor. Üçüncü siteye gelecek olursak, iki bin on dört yılında kurulmuş, M G A lisansına sahip ve günlük beş milyon Türk Lirası çekim hakkı sunan bir platform. Haftada bir kez bu sitede oyun oynarım. Sitelere erişmek için bu videonun yorumlar kısmında bıraktığım siteye giriş yaparak güvenilir sitelere erişebilirsiniz. Verdiğim adreslerden üye olmanız çok önemli, harici bir adresten üye olmayınız. Herhangi bir sorun yaşadığınızda bana mail üzerinden ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.